Lise öğrenciler bu kez sınıfta değil mutfakta ter döktüler. Kastamonu'da Şefler Yarışıyor yemek yarışmasında lise öğrencileri yaptıkları yöresel lezzetlerle yarıştılar. Yarışmanın amacı Türk mutfağına yönelik farkındalık oluşturmaktı.
En lezzetli yemeği yapabilmek için mutfağa girdiler. Hem birbirleriyle hem de zamana karşı kıyasıya yarıştılar. Kastamonu'da düzenlenen Liseli Şefler Yarışıyor yemek yarışması otuz sekiz okulun katılımıyla başladı. Yöresel lezzetler ve Türk mutfağına yönelik farkındalık oluşturmak amacıyla düzenlenen yarışmaya daha önce aşçılık eğitimi almamış lise öğrencileri katılıyor. Hepsinin hedefi en güzel yemeği yapabilmekti.
Amacı liselerimizdeki e, aslında buraya katılan liselerimizin tamamı yemek liseleri değil, meslek liseleri değil. E, diğer liselerimizden de çok e, yoğun katılım oldu. E, onların e, bilgi ve becerilerini bir yandan keşfediyoruz. Diğer yeteneklerini görmeye çalışıyoruz. E, çok istekliler. Bu isteklerini biz de desteklemeye çalışıyoruz.
Kastamonu Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi Mutfağı'nın ev sahipliğinde gerçekleşen yarışmaya Araç, Devrekani, İnebolu, Merkez, Taşköprü ve Tosya ilçesinden öğrenciler katıldı. Türk mutfağına özgü yemeklerse uzman jüri üyeleri tarafından değerlendiriliyor.
Topladık. En son biz de bir katılalım, şansımızı deneyelim dedik. Ee, bu şekilde yemekler hazırladık. Umarım beğenirler. Soğuk bir çorba yaptık çünkü bekleme riskini e, düşündük ve bir ayran aşı çorbası çıkardık. E, böyle yoğurtlu bir çorba. Onun, ondan sonra ana yemek olarak soğan dolması yaptık.
Kastamonu Valiliği, Kastamonu Üniversitesi, Kastamonu Belediyesi, Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı başta olmak üzere çok sayıda kurum ve odanın destekleriyle gerçekleştirilen yarışma yirmi dört Mayıs'a kadar devam edecek.
Bu etkinlik üç hafta sürecek. Bu hafta ve önümüzdeki hafta elemeler var. Ondan sonraki hafta yarı finaller var. Ve tam Türk mutfağının olduğu haftada e, final gerçekleşecek. Dörtlü final gerçekleşecek.
Ve böylelikle bugünkü ana haber bülteni.